Merhaba, ben Esen, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Meksika mutfağının çok çok sevilen tariflerinden birisi olan quesadilla yapacağız. Ben evdeki malzemelerle yaptım. Daha fazla ürün de koyabilirsiniz içine. Ama klasiğinde biber, soğan, tavuk eti ya da dana eti var. Biraz da peynir ve baharatlarla karıştırıp tortilla ekmeğin içine konup böyle tavada tost halinde yapılan bir yemek. Yaklaşık bir 8-10 tane kestane mantarım var. Kestane mantarınız yoksa normal kültür mantarı da kullanabilirsiniz. 2 adet tavuk kalça kullandım ben. Daha önceki videolarda da söylemiştim. Ben genellikle tavuğun kırmızıya yakın olan beyaz eti değil de kırmızı yani siyah etini daha çok seviyorum. O yüzden genellikle tavuk tariflerde kalça kullanıyorum. Bir adet soğanım var, bir adet kapya biberim var. İstiyorsanız renkli biberlerle bu tarifi biraz daha renklendirebilirsiniz. Yani sarı Kaliforniya biberi, yeşil köy biberi ya da Charleston biber de ekleyerek biraz daha renkli bir hale getirebilirsiniz. Yaklaşık bir 80-100 gram arası kaşar peynirim var. Bir çay kaşığına yakın sarımsak tozu, tepeleme bir tatlı kaşığı tatlı toz biberim var, paprikam ve böyle bir tatlı kaşığı ile iki tatlı kaşığı arasında tamamen kimyonu ne kadar sevdiğinize bakar. Kimyonum var. Eğer bu baharatları kullanmak tam başka bir opsiyonu var mı diye sorarsanız da marketlerde satılan hazır kajun baharatını da bu tarif için kullanabilirsiniz. Ben şimdi bir soğanları, tavukları ve mantarları nasıl doğrayacağımı göstereceğim. Sonra da ocağa geçip quesadilla'yı nasıl hazırladığımızı anlatacağım. Öncelikle tavuk için şuradan, bunu daha önceden de söylemiştim zaten, bir plastik tahta alıyorum. Tavuğu hiç ama hiçbir zaman ahşap tahtanın üstünde doğramıyorum. Çünkü genellikle hijyen açısından çok iyi olmuyor. O yüzden evinizde mutlaka bir tane plastik tahtayı çiğ etlerinizi doğramak için bulundurun. Tavuğu kesmeden önce biberi ve soğanı hazırlayacağım. Önce soğanı ortadan ikiye bölüyorum. Sonra şöyle ince, uzun uzun doğruyorum. Soğanları doğradık. Şimdi sıra biberde. Şöyle önce tepesini alıyorum. Sonra bu içindeki kısmı şöyle sıyırarak çekirdekleriyle beraber çıkartıyorum. Şöyle ortadan keseceğim. Ve bunu da soğanlar gibi Doğruyorum böyle. Biberlerimizi de doğradık. Şimdi mantarları alıyoruz. Mantarları da böyle gelişi güzel uzunlamasına doğruyorum. Eğer vejetaryen bir tarif olarak yapmak istiyorsanız tavuğu hiç koymadan mantar oranını biraz artırarak da aynı quesadilla'yı yapabilirsiniz. Şimdi bunları kenara alıyorum. Öbür tahtamı alıp tavuğumu doğrayacağım. Tavuğu da alıp uzunlamasına doğrayıp böyle ince parmak parmak aynen soğanlar ve biberler gibi ince uzun doğruyorum şöyle. Şimdi bütün malzemeleri hazırladık. Önce bir ellerimi yıkayacağım. Tavuktan kurtulacağım. Sonra da ocağa geçeceğiz ve nasıl yapacağımızı size göstereceğim. Ocağın altını orta yüksek ateşte açıyorum. İçine 2 yemek kaşığı zeytinyağını şöyle koyuyorum. Yağımı koydum. Isınmaya başladığında içine önce tavuklarımı atacağım. Sonra da nasıl devam edeceğimizi göstereceğim. Yavaştan ısındı. Tavukları içine ekliyorum. Cızırdamaya başladılar zaten. Şimdi içine önce biberlerle soğanları atacağım. Şimdi tavuklar sotelenirken içine soğanlarla biberleri atıyorum. Soğanları ve biberleri biraz soteledikten sonra da mantarları ekleyeceğim. Bunlar da yarı pişmeye başladı. Şimdi mantarları da içine ekliyorum. Evet. Mantarlar da güzelce kavrulana kadar sotelemeye devam edeceğim.
Şimdi yavaş yavaş bütün sebzeler hafiften böyle kendi bırakmaya başladığında içine elimde olan 3 baharatı, sarımsak tozunu, paprikayı ve kimyonu ekleyeceğim. Ve beraber sotelemeye devam edeceğim ki aroması da böyle içine güzelce geçsin. Önce kimyonu, sonra paprikayı ve sarımsak tozunu da ekleyip karıştırarak sotelemeye devam edeceğim. Şöyle bir çay kaşığı kadar tuz ekliyorum. Biraz da karabiber ekleyeceğim. Ve inanılmaz kokular geliyor şu anda. Böyle karıştırmaya devam ediyorum. İyice karamelize bir kıvam almaya başladı zaten baharatlarla beraber. Şimdi bunu birazdan kenara alacağım ve quesadilla'yı nasıl hazırlayacağımızı daha net bir şekilde göstereceğim. Şimdi quesadilla'nın içi hazır. Bunu şöyle kenara alacağım. Burada tutacağım çünkü buna da ihtiyacım var. Elimde bir adet daha düz tavam var. Onu şöyle ocağın üstüne koyup altını açıyorum. İyice ısıtacağım. İçine yağ falan koymuyorum. O ısınırken de ben yavaştan tortillanın bir tanesini alacağım ve tavamın üstüne koyacağım. Bu da tavamla beraber ısınmaya başlayacak. Şimdi gelelim quesadilla'nın esas keyifli kısmına. Elimde peynirim vardı. Peynirin birazını şöyle karışımı bu şekilde yarısına yayacağım. Bu iki tane quesadilla çıkacak bir tarifte. Ben şimdi yarısını bir tanesinin içine döküyorum. Biraz daha tavuk koyalım. Üzerine altını kısıyorum bu arada, yanmasını istemiyorum artık. Ve yapabilirsem quesadillamı şöyle katlayıp kapatacağım. Şimdi bunu biraz ortasına doğru koyuyorum. Bir 2-3 dakika bu tarafını. Sonra da şöyle ters çevirip, ah, istediğimiz kıvama gelmiş. Bir 2-3 dakikada öbür tarafını, artık altını kıstım çünkü tavam ısındı zaten. Arada açıp peyniri zaten yapışmış, bakın gördüğünüz gibi. Bu quesadillamın neredeyse hazır olmak üzere olduğunu gösteriyor. Şimdi quesadillam hazır. Bunu şöyle Tahtamın üstüne bırakıyorum. Quesadillamız hazır. Şimdi güzelce doğrayacağım. Şöyle önce bir ortadan ikiye bölüyorum. Daha sonra da bu böldüklerimi bir daha, of çok iyi. Böyle ortadan bölüyorum. Bir dilimi, biraz elim yanabilir ama şöyle göstermek istiyorum. Bakıyorum. Ya. <laughs> Nefis bir quesadilla tarifi olmuş. Umarım tarif denersiniz. Kanalda bunun gibi hazırladığım çok güzel bir kahvaltılık burrito vardı. O da güzel bir Meksika mutfağı tarifidir. Onu da sağ üst köşedeki i harfindeki kart bölümüne bırakıyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. Bayağı iyi olmuş. Ben bunu yemeye devam ediyorum. Kanala abone olmayı, mutfağın tadını çıkartmayı ve kanaldaki diğer tariflere bakmayı unutmayın. Bir dahaki tariflerde görüşürüz. Çok iyi. Olacak işte.